Biliyorsunuz Türkiye'de dolar ve
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili çok sayıda yaşlı ve emekli tarafından kendisine aktarılan konuyu meclis gündemine taşıdı.
eurolara ulaştı. İğneden ipliğe her şeye adeta %100.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in yanıtlaması istemiyle soru önergesi veren Sertel, çoğunluğu ithal olduğu bilinen ve %100'den fazla zam gelen işitme cihazlarına verilen devlet katkısında aynı oranda artışa gitmeyi düşünüyor musunuz diye sordu.
Biliyorsunuz Türkiye'de dolar ve euro olağanüstü bir değer kazandı ve o sırada zamlamalar olağanüstü boyutlara ulaştı. İğneden ipliğe her şeye adeta %100 oranında zam geldi. İşte bu sırada işitme cihazları fiyatları da uçtu. İşitme cihazları fiyatları neredeyse %100 oranında zamlanırken SGK'nın katkısı ise %20 olarak kaldı ve yerinde saydı. Aslında bu iktidar emeklileri yok sayıyor. Onları yaşıyor kabul etmiyor, yaşıyor saymıyor. Zaten ekonomik sıkıntı içerisinde olan emekliler için kulakları işitmeyen ve kulaklığa ihtiyaç olan yaşlılarımız için duymayın diyor. Gözlük için başvuranlara görmeyin diyor. Onlara katkı payını sınırlı seviyede tutuyor. Görmeyin, duymayın ve zaten özgürlükler açısından da konuşmayın, siyaseten de konuşmayın diyor. İşitme cihazlarındaki SGK katkısını söylüyorum. 200 lira arttı ve 1200 liraya ulaştı. Ama bu konuda verdiğim soru önergesinde 1200 lira olan rakamla işitme cihazını almak asla mümkün değil. Çünkü en alt kalitesi 5000 liradan başlıyor ki bir işitme cihazı almak isteyen, en alt kalitedeki bir işitme cihazını almak isteyen emekli cebinden 3800 lira vermek zorunda. Soruyorum. 3800 lirayı emekli nereden bulacak? 1200 lira katkı veriyorsunuz, onu da 5 yılda bir kez. Yani 5 yıl boyunca bir kez bu katkıyı veriyorsunuz. En alt işitme cihazı 5000 lira olunca emekli bunu alamıyor. En üst 12.000 lira. 3800 lira rakamı sizin için küçük olabilir. Ama bir emekli için gerçekten büyük bir rakamdır. Soruyorum. Emekli işitme cihazına 3800 lirayı nereden bulacak? Nasıl alacak? Kulağına nasıl takacak? Torununun sesini nasıl duyacak? Bu konuda Sayın Bakan'ın soru önergemize yazılı yanıt vermesini bekliyorum. Emeklilerin gördüğü, duyduğu ve konuştuğu güzel ülkemizin inşası için hep birlikte olacağımız inancıyla saygılar sunuyorum.